Toplumu her zaman denetleyen e, bir e, şey gibi midir?
Evet.
Yani e, bir anlamda o rezistans gibi böyle e, toplumu belli bir derecede tutan bir araç mıdır acaba?
Gayet tabii siz hani günaha, yani günah mefhumunu insanların kalbine yani e, koymazsanız, Allah korkusunu onun kalbine koymazsanız, işte toplumda biliyorsunuz dejenerasyon almış yürüyor. Rüşvet aldı yürüdü mü? Yürüdü değil mi? İşler rüşvetsiz yürümüyor, görülmüyor artık. Ta nerelere kadar çıktı rüşvet. Hem de boyutları da arta arta. Hı. Değil mi? Miktarı arta. Bunu siz de sizler benden iyi biliyorsunuz.
Tamam da hocam yani işte ta Fuzuli zamanında da varmış.
Evet. Var ama bu kadar değildi efendim. Bu kadar. O da demiş gerçi selam verdim rüşvet değildir diye almadılar ama fakat bu kadar değildi.
Değildi, değildi. Ya, ya.
Milyarları götürmüyor. Şimdi trilyonlar gidiyor efendim. Şimdi
Ondan sonra da gidiyor utanmadan cuma namazı kılıyor bu adam.
e, bunu yapanlar ya namaz kılan, bunu ben, ben bunu bu rüşvetleri yapanların namaz kılanlar olduğuna inanmıyorum.
Kafasına taş düşmesi lazım.
Ben şahsen bir tane olabilir, iki tane yanlış olabilir. Ama gönülden inanarak namaz kılan bir insan bu işleri yapmaz.
Şimdi bakın ben bir hususu e, burada
Yalanı söylemez.
Hocam hiçbiri cuma namazını en azından kaçırmıyorlar.
sormak istiyorum.
Efendim?
Kaçırmazlar, kaçırmazlar.
İnanın bana. Belki muntazam kılmıyorlar ama.
Yok efendim, siz öyle zannetmeyin. Onların bir kısmı, emin, emin olun bu çıkarcıların bir kısmı şey böyle dinci geçinir ama namaz bile kılmaz. Öyle öyle insanlar da var.
Onlar hepsi, onlar